Merhabalar, Halka Arz Vakti kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda yılların beklenen hissesi EUROPOWER'da son durumu değerlendireceğiz. Şimdi videomuza geçmeden önce yasal uyarımızla başlayalım. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bunlar sadece kendi görüşlerimi yansıtıyor. Kendim için konuşacağım yani burada söylediklerimi. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorum ve tavsiyeler, yorum ve tavsiyede bulunanların kişisel görüşlerine dayanmaktadır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihleriniz uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanılarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Evet arkadaşlar, SPK'nın söylediği yasal uyarımızı yaptıktan sonra şimdi devam edebiliriz. Şimdi EUROPOWER'da Cuma günü değişik şeyler oldu. Kapanışta ama en son 16 milyon 500 bin bekleyenle kapanışını yaptı. Tavanda bekleyenle. Ama gün içerisinde bu sayı 20 milyon, hatta yanlış hatırlamıyorsam sabah 23 milyon gibi bir şeyle açtı. Ama kapanışa doğru emirler gitgide azaldı ki endeks de çok bayağı kötüydü. Eksi 4'e falan düştü. Sonra geri eksi 3,5 gibi bir şeyle kapattı. Europower'da bir şeyler oldu ama bir satış oldu, bayağı bir satış. Şimdi sizlerle bunu inceleyeceğiz. Şimdi bir sonraki sayfamıza geçelim. Cuma günü ne oldu? Kim aldı, kim sattı bu hisseyi? Şimdi açılışta bir satış gerçekleşti. Bunu bazıları aracı kurumların sattığını düşündü. O panikle satan küçük yatırımcılar da oldu. Ama halbuki bu tabloya baktığımızda sağ tarafta ilk başta Ziraat'in başı çektiğini görüyoruz. Yani küçük yatırımcının. Sonra işte Ak, Garanti, İş, Yapı Kredi şeklinde devam ediyor. Satıcılara baktığımızda Ziraat 1.06 milyon, Ak işte 1.02 milyon, Garanti 500 bin gibi bir şey. İş Bankası da o şekilde devam ediyor. Peki alıcı tarafına baktığımızda da Info müthiş bir mal topladı. 2.13 milyonluk bir mal topladı. Toplam ayın 20'sinden itibaren de Info 3.2 milyon yanlış hatırlamıyorsam bir lot topladı bu hissede. Şekere baktığımızda 552 milyon, 552 bin, Oyak 420 bin gibi bir şey. Gerisini zaten ekranda görebiliyorsunuz. Peki ne oldu? Tavan bozdu mu hisse? Hayır, tavan bozmadı. Her zaman 15 milyon üstü bir emirle devam etti gün içerisinde. Ama 6 milyon lot gibi yanlış hatırlamıyorsam bir satış gerçekleşti. Bunu küçük yatırımcı sattı. Büyük kurumlara baktığımızda işte Info gibi kurumlar da bu hisseyi topladılar. Peki burada benim kendi kanaatim, görüşümle yoluma nasıl devam edeceğim onu paylaşayım. Çünkü pazartesi 1 Mayıs borsa kapalı.
Bana kalırsa tavan bozmadan sanki küçük yatırımcıdan mal toplandı gibi. Ama şurada şimdi iki ihtimal karşımıza çıkıyor. Ya kurumlar bu malı topladı, bunu sürecekler. Ya da salı günü açılışta satış yapıp tavan da bozabilirler. Diğer dediğim ihtimalde de bu lotlar ellerinde tutarak diğer hisselerden farklı bir yöntem izleyerek, normalde şöyle olurdu arzlarda. İşte bu büyük kurumlar toplardı, işte ertesi gün topladıklarını satardı. KY'den toplar, yani sonra tekrardan satışı verir, tavan bozarlardı. Bu bazen işte Kopol'da oldu, direkt taban oldu bu satıştan sonra, ama sonra yoluna %20'lik bir %25'lik mi hatta bir artışla devam etti. Aynı şey CVK'da oldu. Ama Eksun'a baktığımızda mesela tavandan satıldı, sonra hisse bayağı bir 95'ten 60 lirayı gördü, hatta 55'i gördü. Bu hissede dediğim gibi değişik yani olaylar oluyor. Cuma günü baktığımızda ben şahsen bozmasını bekliyordum tavanın. Ama bozulmadan bir mal toplandığı gibi bir hissiyat oluştu. Yani kurumlar sanki farklı bir yol izliyor bence. El değiştirme yüzdesi %18 oldu. Güzel bir, yani bayağı bir el değiştirdi. Arz olduğundan beri toplamda 10 milyon küsür bir lot satıldı. Hissenin toplam lotu zaten 60 milyon lottu. El değiştirmeye şöyle bu arzda bakmamamız lazım. Çünkü Kopol ve CVK'da %2,5'da bozdu. Yani bazıları diyor işte el değiştirme %10'un geçerse falan sıkıntı, ama Kopol'a baktığımızda %2,5 iken birden satış gelince tavanı bozdu. Sonra ne oldu? Devam etti. Orası ayrı bir mesele. Peki Europower'da ne yapmayı düşünüyorlar? Benim kendi kanaatim, kurumlar sanki toplayıp bu malı sürecekler gibi. Çünkü şöyle oluyor, birkaç gündür onu izliyorum son günlerde. Açılışta işte 25 milyon emir veriliyor, sonra 15 milyona çekiliyor. Sanki orada bir küçük yatırımcı da korkup mal satıyor. Sanki öyle bir mal toplama bir hissiyatı var. Ama ne olacağını hep beraber göreceğiz. Ben böyle bir satışları falan sizlere göstermek için bu videoyu çekeyim dedim. Ben de salı günü duruma bakacağım kendi hisseme, ama uzun vadeli tutulabilecek hisselerden biri mi derseniz bence güzel uzun vadede tutulabilir. Dediğim gibi bu başta da söyledik. Burada söylediğim tüm yorumlar vesaire hiçbiri kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kendiniz işte bu alış satış neyse kendi kararınızı verip yolunuza devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, tüm yeni arzlardan haberdar olmak için onaylı izahnameler yayınlandığında hemen bilgileri yayınlıyoruz. İşte kaç liralık lot girmelisiniz vesaire, bunlardan bahsediyoruz. Bir de arada böyle hisseleri yorumlamaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarsanız da tüm bunlardan anında haberdar olabilirsiniz. Videomu emeğimin karşılığı olarak da beğenirseniz çok sevinirim. Bunları hazırlamak bir emek istiyor. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Yeni bir arz videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.